Millet, ben CyberRulz, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. CS2 sezon 2 videolarla beraberiz.
Bravo.
Oğlum lan.
Geldik.
Hallettik artık.
Vallahi döndük.
Böyle biraz bayağı bir uğraştırdı. Daha hala atölye haritalarını girip arkadaşlarınızla oynayamıyorsunuz. Biz ama hallettik bir şeyler. Yine benim param gitti. Anasın şey.
<laughs>
Video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün Pulde.
Anılcan! Süper kahraman atlayışı yapacağım.
Ya.
Beni kurtarın. Beni kurtarın.
Vaa!
Oğlum bir şey oldu, deprem oldu.
Lan yok oldu adam.
He aynen.
Olur.
Helal lan maskar.
Tamam. Dur.
Güneşleniyorum, bana dokunmayın.
Şimdi takımı aldım verdim yapı. Tamam, böyle çok iyi takımla başla.
Nasıl?
Devam.
He?
Beyler yorumlar arkadaşlar, videoyu beğenin ve yorumlara yazın. Şimdi kim kazanır? Team A mı Team B mi? Biz Team A'yız.
Biz O zaman Team A kazan.
Asosyali vurdum, asosyali vurdum.
Tima. Bu ne yapıyor kanka?
Anılcan ben bizi koruyorum, tamam mı?
Nereye çıktı oğlum?
Ben bizi koruyamadım.
Bravo Zeyno, bravo Zeyno.
Sağda adam olabilir.
Tuvaletin üstünde oturuyor.
Ama neyle oturuyor sorun orada.
Niye granttan geçti ya oraya?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Cibo bir saniye.
Aa!
Oo, bir saniye deyip adam vurmak kaldı mı lan?
Lan bir saniye dedi, bir saniye deyip ateş etti.
Ama bir şey diyeceğim, sen de bana ateş ettin.
Yuu öyle olur.
Sen de bir saniye değil bana.
Ben de 1'e 0.
Ne oluyor ya? <laughs> Ne oluyor ya?
Sen yuu.
Hayır, yuhlayamazsın o şekilde.
Provoke ediyoruz.
Yuu.
Maskar oradan koşma. Maskar sende niye USB var?
Kanka silahım yok.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Kız kaçtı.
Ah!
Oy!
Oho!
O ne lan? Ne yapıyorsun?
Aa, burada Anılcan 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 Anılcan. Aa
Nerede Tedican
Sol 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 sol.
işaretleyemedim.
Tedican?
Bak görüyorsun görüyorsun.
Solunda.
Lan
Sizin sağınızda.
Maskar. Sanda.
Maskar aldın eli.
Şerefsiz kaşar.
helal be Anılcan be.
Maskar aldın eli. Maskar aldın eli.
Oy ne aldım?
Ne AWP.
Aa, benim skinlerim gözükmüyor, yerden alıyoruz ya.
Ah! Tamam tamam, ben bir daha piklemeyeceğim. Ben bir daha piklemem o zaman.
Ölecek misiniz artık sayın arkadaşlarım?
Aa.
Asosyalimi eline vurdum.
Ay AWP var, ne yapacağız ki?
Nasıl?
Şşş.
Oğlum bu asosyal nereye çıkıyor?
Maskar.
Nerelere bakıyor kanka?
Dırın, dırın, dırın,
Ya niye herkes pusuyor oğlum?
Ne yapacağız ki, AWP var.
dırın, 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 dırın.
Zeyno yürüdü sağdan.
Sağ geldi Anılcan.
Lan! Şşş!
<laughs> Bir daha çıkma, bir daha çıkma.
Lan! Lan!
Zeynep'e baksana hala pusuyor ya.
Lan!
Dırın, dırın.
Yürüyor lan, yürüyor yürüyor. <laughs> Kaybolmuş lan, yürüyor Zeyno.
Nerede?
Ah!
Allah.
Zeyno pusma artık.
Aa!
Ah!
Aa!
Paslanmış.
Aa! <laughs> Ben olmaz ki.
Aa, hain gibi oynuyorlar.
Paslanmış dediğin adama 1-3'sün rezil herif.
Maskara'nın P90 al koş.
Tamam.
Biri sola geçti, sola geçti biri.
Allah koşuyor koşuyor koşuyor, bir dakika koşuyor.
Allah niye koşuyor oğlum? Ne biçim konuşuyorsun ya?
Ya ne demek amına kodum?
<laughs> Ah!
O ne ya maskar?
Burada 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 Cibo burada. Ah!
66 vurdum maskara.
Şöyle kaçayım.
Ya bak maymuna bak kanka ya.
Dedi kendi base'indedir
Kanka tuttuğu yere bak.
Helal dedi.
muhtemel.
Bak ya ama
Oo!
Beyler beyler beyler.
pusuyorlar ya.
Bütün oyunun sonuncusuna bir bakar mısınız?
Karı
Henry asosyal var ya.
Niye şık şeyler damajlar yazmıyor?
Henry asosyal.
Yuuu.
Eyvah.
Team B kim ya?
Bunu toplamamız lazım. Ben başlıyorum hacı.
Kim bağırsak siz.
Oğlum siz salak mısınız lan?
<laughs>
AWP, AWP, oto, oto AWP.
Aa, OTP olmuş.
Alırım.
70 vurdum. Teddy'ye 70 vurdum pişmana.
Kanka hadi bakalım, Allah bilir nerede.
Dırın, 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 dırın,
Zeyno acaba ne olacak?
İbo geriliyorum, nasılsın?
dırın.
<laughs> Oğlum bu asosyaller base'den çıkmıyor maskar. Nasıl baskı uygulamışız? Zeyno aldın ha onu.
Hadi
İyisin.
Aa!
hadi.
Ha, ha, attığı
Aa!
Yalana bak.
filiye bak.
Aa!
Attığı filiye bak. Kızım.
Yalana bak. Ama Zeyno bu VS'lerde de iyi oynuyor.
Zeyno'nun ekrandan siz Zeyno'nun ekranından izleyeceksiniz bunu.
Geliştirdik sistemi.
Attığı yalanı sadece bir izleyin kanka.
Ulan ne döndürdüm ha.
Ayıptır söylemesi biz geliştik.
Ah. Öldüm.
<laughs> Ah.
Maskar ne yapıyorsun ya? Mal mısın sen?
Kardeşim.
Ay.
Allah Allah.
1-6 rezil herif.
Yanlışlıkla vurdum lan adamı.
Yo.
Oğlum Mac'ten alıyorlar, P90 alıyorlar ya.
Nerede?
Yo.
Ananın amı.
Baksana.
Oğlum manyak mısın sen?
<laughs>
Ya.
Oğlum ezik misin?
Mekon, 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 Mekon. Buranın olayı Mekon. Buranın olayı Mekon.
Kanka buranın olayı Mekon.
Alamıyorum.
Aldım P90'ı. Soldan biri yürüyor.
Sadece izleyin.
O ne lan maymun?
Sen niye zıplayarak çıkıyorsun oradan?
Ya bak.
Çünkü zıplayarak çıkarım ben oradan.
Çok.
Oy headshot attım Oscar'a yanlışlıkla.
Bak böyle bir şey gerçek değil ha.
Maskar canına bak.
Maskar'ın 31 canı var. O!
Maskar canına bak. Maskar canına bak.
31 canavar. 31 canavar canını ifşa etti.
<laughs> Maskar senin sesin kesiliyor yine. Şu programı <laughs> yapıyor.
<laughs> Oğlum maskara çok gergin. Nerede acaba?
Neredesin?
Dedi solunda.
Dedi.
Eli ayağı titriyor maskara. Oğlum sen.
Aa, 69 vurmuşum.
Al bu el bombasını o zaman Zeyno.
Aldım.
Bravo maskar.
Oğlum sizi <laughs> ben adam vuramıyorum. Çünkü siz adam değilsiniz.
Köşede pusuyor.
Hele hele Anılcan. Tamam bunu da aldık.
Öldüm.
Oh!
Ya pompalı.
Ananı satayım. O ne oğlum?
Aa! Çık oradan.
Canı çok az. Canı çok az.
Nereye ateş ediyor ya? Bu nereye ateş ediyor ya?
Helal sana be.
<laughs>
Kanka.
Anılcan. Ya sen niye
Ha.
Kazanıyoruz.
karşıya maymunların hepsini verdin?
Ah be.
Bize de lazımdı ya bir iki tane.
O bu Wi-Fi şifreli
Rushlıyorlar rush.
Aa, ekranda yok.
takım vs Fenerbahçe gibiyiz şu an.
Nice.
<laughs> Zeyno bana silah kalmadı ya.
Herkes öyle diyordu.
Al, al bunu, al onu, ver onu.
Ha tamam bende varmış. Bende en iyisi var.
Ver onu, ver.
En hayır istemiyorum.
Öldü.
Tamam al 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 al.
AWP oynuyor.
Al attım.
Kanka siz ne yapıyorsunuz ya?
Nasıl ne yapıyorsunuz orada?
Ya. <laughs> Zeyno öyle bir silah takası yapıyordu, kusura bakmayın.
Dırın, dırın, dırın,
Anılcan benim AWP şovu izle.
Senin ananı gördüm
dırın, dırın,
Lan
gördüm.
dırın, dırın.
bu ne lan?
Dırın.
Ateş et ona bak ne oluyor.
Seni adam koşuyor paldır küldür.
Bak.
Ananı.
Pardon beyler, kapımda
Dırın dere.
Ne yapıyor ya bu?
bir.
Hiçbir şey anlamadım.
Dırın
Aa.
Söndük.
dırın dere.
Dırın dırın.
<laughs>
Oğlum bu oyun bozuk bozuk. Değiştirmişler.
Oğlum sen maymun musun? Silah alıyordum.
Ah.
Helal lan.
Amına koyayım, vuruşa bak.
Oh.
Zeyno.
Kazanıyoruz.
Oğlum sesim kısık bak, bağıramıyorum.
Bir bağır bakayım, bir bağır.
Teddy an.
He
<laughs>
He.
oğlum sen mal mısın ya?
<laughs>
Yok öyle.
Kanka Zeynep'e bir tep atmışım.
Hakaret edemez.
Abi uçarak attı. Vallahi uçarak attı.
İnanmıyorum lan.
Ya oğlum sizi var ya.
Of.
Siz salak mısınız?
Helal lan sana.
Mantep'i koydum kanka taya.
<laughs> Enayi yattı lan yere.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Dedim al öleceksin.
La havle la havle.
İki tane maymun. İki tane maymun.
Onu satayım. Kanka bunlar maymunluk yapıyor.
Kanka bizim bu
<laughs> Oğlum Nova çok iyi.
5-10 ne, Allah seni kahretsin. Sen bu oyunu 25.000 saat oynamış adamsın.
E ben Dust 2 oynadım kardeşim.
Karşında maskar var.
Cash oynadım. Cobblestone oynadım.
Karşında maskar var.
Pool Day oynamadım ki.
Bak ama.
Benim tam tersine bunlar da hep Pool Day oynadı.
Maskar var ya karşında.
Ya oğlum bak Gogo yanımda olsa yumruk koyacağım suratına, yemin ederim.
Gogo o oradan olmaz mı ya?
Baksana kanka.
<laughs>
Ya hadi bütün bunlar olurken bizim adam Bursaspor'a destek mi oluyor bu?
Oh!
Nerede bu?
<laughs>
Abi eski oyuncusu ne yapsın adam amına koyayım.
Oğlum ben eskiden oyuncuydum harbi.
Maskar duydun, maskar duydun.
Al. Bursaspor'a destek.
Sana helal olsun lan.
Oğlum bu silah var ya, bu silah en iyi silah ha, ben
Oo.
Sonunda bir
size söyleyeyim.
Neyse kazanıyoruz.
başardın lan Tasat'ı.
Maskara bak, 18.000 dolar değerindeki malzemeyi boş harcadı.
Map'in olayı shotgun. <laughs>
<laughs>
İsraf oğlum, israf.
İsraf maskar.
Her şeyi yere attım.
Ya Allah'ın cezası.
Bak ya oğlum.
Allah'ın cezası.
Anılcan bu el sana yazar.
Low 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 low.
Anılcan bu el sana yazar.
77. HS attım 77. Ben bu oyunu oynamam artık.
Bu el ölmemen lazımdı.
70 mi yedi?
Evet 77 7.
77.
Kaç yedi var kanka orada amına?
Oğlum.
7 tane yok işte.
77 7 7 dedi.
70 nasıl oluyor lan o harbi?
Beyler 77'de kaç yedi vardır?
Arkadaşlar sizin de 26 yaşında. Ha, gelmiş oğlum, gelmiş.
Teddy öleceksin oğlum.
Piklemem gibi daha. Gider gitmem.
Anılcan geldik geldik, yanında saklanıyoruz Anılcan gel.
Bana bir atıyor, bana geliyor.
Maskar öldü.
Çok low, hepsi çok low, hepsi çok low.
Yalan söylüyor, hiçbirimiz o değil.
Hepiniz low.
Headshot attım çünkü.
Neyle attın o headshot'ı?
Al sana lan.
Helal.
<laughs> Şu an otomatik shotgun'la attım ama.
Kazandık. Oğlum benim 4 MVP'm var lan.
Kafam tışk etti kanka. Beyler City map'i bura.
Allah.
<laughs> Ulan hep aynı birebir kopyası.
Allah.
Okey okey, o zaman olay biz saklanıyoruz abi,
Nasıl aynı oğlum, manyak mısın?
Nasıl aynı mal?
gelin.
Aa iki tane var sağda. Ateş ediyorlar.
Base yapıyor muyuz? Base yapıyor muyuz?
Oğlum gelmiş ya adam base'e.
Aa!
City map'i.
Çok iyi.
Maskar.
Ama biz yeniyoruz gene.
Hayır biz aldık map'i.
Biz aldık, hayır. Ne alaka oğlum, biz kim? Tamam biz verdik burayı.
Ya Zeynep.
Maskar kaldı sonra.
Maskar bu eli
25.000 saatlik e-sporcu vs maskar, bakalım kim alacak.
Maskara sosyal.
Oğlum sen beni ne gömüyorsun bu kadar ya? Ne ben de oynuyorum bu oyunu. Sadece silver...
Hani
Helal olsun sana.
Oğlum oraya ne ara geçtin? Orada değildin ya sen.
Abi siz ne eziksiniz ya.
Verdi eline sağlık.
Ulan kimlerle
Verdi eline
Kanka
oynuyoruz?
sağlık.
timingi de kazandı yoksa
Abi, bak
Ulan
biliyorsunuz.
yanlışınız var. Biz ezik değiliz.
kimlerle oynuyoruz?
Biz ezik değiliz. Birisi ezik bize.
bizde birisi ezik.
Aynı skorsun.
Salak aynı vurmuşuz kes.
Hala ezik olduğun gerçeğini değiştirmiyor.
Ay göründüm ben geçer.
Ay mı?
Ne?
Ay!
Nasıl?
<laughs> Maskara lan.
Ya nereye saklandın?
Ya bunları mesela şu an ben senin gözünden düşünüyorum.
Ya abi uçan bir şey geldi üstüme.
Ve biz işte videodakiler görecek.
Nerede bu asosyal?
Hala da beğenmiyorsanız daha ne yapalım?
De.
Hu hu.
Ay. Oo!
Sağında orada arada sağ. Lan orada sol.
Şu soldaki
Ya hangi bu mu?
Bura evet.
sarıya sık, sarıya sık, sarıya sık, sarıya sık.
Senin Kanka
Bravo mesela nice lan.
Abi bak bu adam.
sussanıza siz beni niye şey yapıyorsunuz?
<laughs>
Orada değil.
Abi bu adam satıyor ya.
25.000 saatlik e-sporcu vs kadın.
La.
Lan konuşma.
<laughs>
Nasıl?
Oğlum ben dur yanlış yere gidiyormuşum.
Sen hilesin.
Öldü.
Helal lan ayı.
Sen hilesin.
Okey, okey.
Ya oğlum aa!
Bir tane daha var orada. Zeyno çık pikle, çık pikle, Zeyno çık pikle.
Map harbi CT map'iymiş, fark ettiniz onu inşallah.
11-6 yeniyoruz oğlum, ne CT map'i ya.
CT'ye geçtiğimiz zaman biz ele aldık bak iki tane.
Zeyno sadece pikle, tamam mı? Kızım. Kızım. Kızım başım döndü kızım.
Kanka bir şeyin ucunu göstermeye çalışıyor ama bir şeyin ucunu gösteremiyor.
Tuvalette galiba ya.
Tüm vücudu gözüküyor şu an, haberi yok artık.
Kızım. Kızım başım döndü kızım.
Nerede ya bu?
Nerede oğlum bu ya?
Dur bakayım.
Ya şu kırmızı uzun yola bakın kanka, şu kırmızı uzun yola bak ya.
Geldi Zeyno.
Tamam bakayım.
Yazık.
Bak sola vuruyor.
Baktım.
Salak ya o kız.
Baktım.
Ah! Oğlum AP sıktı, ölmedim.
Ya Zeynep neyi sallıyorsun ya salak?
<laughs> Allah ölüyorum.
Gençler maskar öldü.
Zeynep sol yakın Cibo. İlk sol. Maskara da şurada lan. Aa öldü.
Helal.
Şurada adam vardı.
Oğlum galiba
Şu solda solda solda. Kırmızıda kırmızıda.
Aa burada.
Ah! Sen hilesin.
Oğlum galiba CT map'i.
Bana X'ten 1014 versene.
Sen hilesin. Sen hilesin.
Ya bu daha yeni oyun yeni.
<laughs> Sen hileyi kurmuşsun çoktan buna da.
Tamam.
Pluginlemişsin hileyi.
<laughs>
Ağlama. Gogo niye hemen ağlamaya başlıyorsun?
Tamam okey, ben hiçbir şey demiyorum.
Ya direkt CS2'nin ilk videosunda hile ilan edildim.
Lan sen molotofu nasıl aldın?
Koşuyor P90'la. Lan P90'la koşuyor. 20 canı var.
Lan bomba molotof alıyor bu.
Nasıl alıyor onu?
Bizi ilgilendirmez bu. Muhabbeti kesin.
Oğlum smoke da var. Ya Zeyno siktir git ya.
Smoke attı oğlum, bir smoke attı.
Ya daha 20 canı var, vur şunu ya.
Maymun.
Hacı smoke'ta adam var.
Lan lan öldüm.
Nasıl?
Helal sana be.
Kanka.
No scope vurdu.
Yemin ederim ikisinde de vurdum bu CS2 AWP'si bozuk.
Kanka
Bozuk. Kaybedemeyiz. Bak
Aa.
Olamamış.
arkadaşlar.
daha dur dur 16'da biter 16'da.
Lütfen.
Hacı arkadaşımı kaybettim 26 yaşında.
Zeyno ele aldın.
Sen maymun musun?
Bu bir.
Ya Zeynep kırmızıda kırmızıda.
94 evet. Zeyno sakin ol, heyecan yapma tamam kızım.
Burada Anılcan.
Kızım.
Helal diyecek adam mal.
Öldü.
Sen niye birini gördükten sonra titretiyorsun mouse'u ya?
Can oğlum
Penaltı
Lan ben alamadım, ben
sana.
edinecek adam.
alamadım. Lan alamıyorum. Allah belanı <laughs> vermesin ya.
Oğlum bir el lan, bir el lan.
Tamam.
Hadi lan.
Yok lan ne bir yedi.
Ol.
Arkadaşımı kaybettim 26 yaşında gitti. Birazcık sıkıntıları var. Biraz da gerizekalılık var.
Yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum.
Gören varsa
Oğlum
Bir sana
haber ederse sevinirim.
molotof nasıl?
yanıyorum.
Sen hilesin bro.
Öldü. Okey tamam o zaman böyle bir cevabım var sana.
Aa, o nasıl?
Bakın nasıl ölmüyor.
Nasıl?
Maskarın tepki gördün mü?
Aa.
Aa, nasıl?
Aa at güzel at onu ayı.
Sen bakma gerizekalı.
Lan bu ne?
Ananı ananı ananı. Yaktım yaktım bizi yaktım öldüm.
Amına ya kanka bak.
Oğlum her şey.
Aa
Her şey bana bağlı.
Vallahi maymun ya bu ikili.
solda solda. <laughs>
Ya
Tipler. Solda solda en solda şat. Oğlum sen maymun musun?
Helal. Kazanıyoruz. Hadi bakalım.
Maskar aldın eli lan. Yanlışlıkla bir tane headshot at ya. Çok heyecanlı şu an.
Maskar. Maskar.
Sus.
Maskar sana ne diyeceğim kanka?
Lan şey patladı, balon patladı.
Helal. Geri
var.
Balon ses.
dönmedik.
Bu arada maskarın yanındaki balon patladı.
Balon patladı, ses geldi.
Yemin ederim <laughs> balon patladı.
Geri gelmedik.
Evet.
Benim lafı kes, geri gelmedik, geri döndük.
Kaybediyoruz,
En
Öyle
kaybediyoruz.
İyi miydi
alttaki.
değil salak.
Anılcan?
Sus ulan ezik en alttaki.
Anılcan iyi miydi lan bu laf?
İyiydi laf dedi Can.
Sağ ol Anılcan. Gel koşalım. Kim o? Bak kim o? Yandan sıkıyor. Lan adam çıktı oğlum adam.
Ya senin ben ya
Oğlum.
<laughs> Ya gene aynı yerde bunlar ya.
kanka bana psikolojik fışkırtma çekiliyor. Ya Soner yaptığı harekete bak.
Bir şey diyeyim mi? Bak benden izletsin burayı da.
Of.
<laughs> Ne yapıyor ya bu?
Of. Maskar.
Beyler bu orospu yine girdi monitöre, haberiniz olsun.
Wow. Wow.
Gene giriyormuş monitöre maskara.
<laughs> Vay.
Wow.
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 Maskar hileyi anladın mı?
Wow. Ben şu an report atmaya başladım, dur.
Yakaladın değil mi o hileyi? Sen o hile.
Zere kaç geliyor?
Yakaladın değil mi o hileyi?
Report et, oyun bozanlık, görüş, diğer hileler.
Arkadaşlar bir dursana ses kasayım.
Wow.
Oğlum bu girdi kanka monitöre.
Ya bir şeyler var gibi.
Aa!
Evet.
Wow, maskar.
At at el bombanı at kafasına.
Wow.
Helal güzel gitti. Bum.
Oğlum taşıyorum taşıyorum.
Wow. Maskar ne
Ulan helal olsun lan.
Birinciyim lan.
düşünüyorsun?
Ezikler ne oldu?
Beni niye rapor ettin? Amına koydum bunun.
Harbi amına.
<laughs> Bilmem işimi garantiye alayım dedim.
Sen de hile olduğu için sen fokusu Taha'ya çektirmeye çalışıyorsun.
Wow, tamam, wow.
Evet, evet, evet.
Maskara oyunu çözdü.
Aa, hile amına kodum.
Wow,
Zeyno.
Oturan yere.
tamam, wow.
Wow.
He Zeyno HS yiyorsun.
Ah! En sol AP, en sol AP Zeyno.
Ayıp değil mi? 77. 77 vurdum. Oo!
Wow!
Ne?
O ne?
Wow!
Wow.
Kazandık.
Oğlum kaybet.
Kazandık.
O neydi?
Oğlum ne oldu?
Oğlum kazanın kanka, bu neymiş amına?
Ortaya gel ortaya.
Siz hak ediyorsunuz kanka kazanmayı.
Biz
Ay
O, lan dur.
kazandık.
pardon.
Oyun bitti.
Maskar Bey.
Oyun bitti.
Maskar Bey.
Wow. Nerede o? Nerede o hileci?
Ay, ben olayı çözdüm. Ben olayı
<laughs>
Hile.
çözdüm. <laughs> Ben olayı çözdüm.
Hanım da süper kahraman
Lan ne vuruyorsun?
Sen
atlayışı.
Bu adam hile.
çözdün değil mi olayı Maskar?
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Arkadaşlar bu adam temiz, ben size ama bu yapan hile olabilir.
Aa.
Bunda hile yok, temiz oğlum bu adam temiz.
Ne yapıyor?
Kitliyor oğlum, kitliyor.
Kitliyor, kafaya kitliyor.
Kitliyor Zeyno.
Etrafında çok gezmeyin de sabit kalsın.
Oha.
Şu an